Değerli dostlar, merhaba. Bugün 10 Ekim 2023 ve Emniyet Genel Müdürlüğü 2023 Görevde Yükselme Sınavı başvurusu kabul edilenler ve edilmeyenlerle alakalı duyuru yapıldı. egm.gov.tr sitesinde TC kimlik numarasına girerek sorgulama yapabilirsiniz. Başvurusu kabul edilmeyenler, ısrarla TC'nizi yazdınız, başvurunuz göremediniz. O zaman dostlar, size tavsiyem 2 gün içerisinde, yani çarşamba ve perşembe günü mutlaka itiraz dilekçesini yapın. Hemen yarın sabah personel şubeyle görüşün. Eğer başvurunuz olumsuz ise dilekçenizi yazın. Personel başkanlığına sunulmak üzere bulunduğunuz İl Emniyet Müdürlüğü'ne hitaben dilekçe yazacaksınız ve personel başkanlığı da dilekçenize 2 iş günü içerisinde gelen dilekçenize 5 iş günü içerisinde cevap verecek. Bilginiz olsun. Kolay gelsin.